Elraen Kolpalığın kitabını yazıyor. Hayda. Hayda. Şeyi oynadık. Neydi bu? Scamline. Heh. Scamline oynadık. Ya baba sağlam oynadı. Scamline tam benlik. Efsanevi bir oyun. Yani öyle böyle değil. Akıyor. İyi izleyin.
Bombacı Black Rose. Bak ilk bomba ondaydı. Amına koyayım, bombayı bana geri vermişler Yüpe.
Nasıl verdiler abi?
Ne bileyim, bana vermişler. Sana yolluyorum bunu, uygun yere koy.
Tamam, halledeceğim ben, yolla abi.
Hadi koçum.
Efendim?
Fulya.
Ah, kapat.
Ne oldu?
Al. Bombayı verdim sana.
Ya s**erim, herkes niye bana bomba veriyor ya? Adi kadın ya. Kordi Kordi Kordi. Heh Kordi.
Abi satmayalım.
Satmayalım, tamam mı?
Bak böyle
Tugan burada herkesi sattı. Herkesi.
kazanılır.
Tamam böyle kazanılır hadi.
Abi bak puanı görüyorum.
Bas.
5 puan yazarsa sana bastım.
Bas.
Abi!
Lazona basmamız lazım. Sendeyim şu an. Satmıyoruz birbirimizi.
Satmıyoruz değil mi abi?
Bak delikanlı ol. Delikanlı ol sikerim. Hadi bas.
Tamam bastım abi. Abi.
Ne oldu? Oğlum kırmızıya basacaktın.
Sen kırmızıya bastın abi.
Kanka.
Vay,
vay. Bak
Bak bak bak bak bak.
Biz burada. Bak ben Kordi'yi siktim kanka, tamam mı? Kırmızıya bastım, siktim Kordi'yi. Gel birlikte yeşile basalım, namımız yürüsün.
Tamam hadi bastım.
Tamam mı?
Harbi güvendim bastım.
Harbi ben de güveniyorum. Hadi.
Bak şerefsizlik yapmadım.
Yapmadım harbiden.
Harbiden bastım.
Eğer var ya 5 olursa siktim seni.
<laughs> Bastım bastım, hadi görüşürüz abi.
Hadi bay.
Bak ben burada fark etmedim.
Alo. Siktim
Bak son saniye fark ediyorum. Son saniye bak.
seni.
<laughs> Bastım bastım, hadi görüşürüz abi.
Hadi bay. Alo.
Something just came across my desk, John. It is perhaps the best thing I've seen in the last 6 months.
Kordi'ye kahpelik yapmışsın.
Yaptım.
Kordi bana kahpelik yaptı.
Tamam o zaman biz birbirimize kahpelik yapmayacağız.
Ben yapmam.
Çünkü ben Kordi'ye uyuz oldum bir önceki el, o yüzden bastım. Bastım yeşile.
Ben de yeşile bastım.
Hadi bakalım.
Oo, neler bunları biz yapsak var ya.
Helal lan.
Hadi bakıyorum. Tuğkan.
<laughs> Tuğkan.
Black Rose.
Bizim Kordi'yi kandırmışsın abi. Sana güvenebilir miyim?
Kandırdım. Bana güvenebilirsin. Kordi'ye güvenmezdim ben.
Abi yeşile bas Yok yok.
bas. Bas.
Metalayıp sarıyı vururum. Metalayıp sarıyı vururum.
Ağrılıyız. Ağrılıyız.
Aynen lan. Helal lan işte bu abi be.
Helal lan sana. <laughs>
Vay.
Ya. Bir dakika dur. Renane. Dur kim bu? Sait. Biz birbirimizi satmıyoruz.
Alo. Alo.
Yeşile bastım kanka.
Ben yine yeşilden devam abi sende.
Herkesi siktim seni sikmem.
Evet, ben de aynısı. Ben de aynısı.
Herkesi siktim seni sikmem. Alo.
Yapılır mı lan bu bana? Yapılır mı?
Yüpe.
Merhabalar.
Ben seni siktim değil mi az önce?
Siktin abi.
Tamam bak.
<laughs> Siktin abi.
Kendini yine siktirt. Kazanayım bu eli. Var mısın?
<laughs> Kendini yine siktirt.
Yokum.
Ya sikeceğim hadi gel basalım ya. Yeşile basalım o zaman gel.
Hadi tamam yeşil, hadi yeşil.
Hadi hadi.
Hayır.
Black. <laughs> Dur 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 dur. Alo.
Alo baba.
Black Rose bana kazandırman lazım.
Baba.
Bak sikiyorlar bizi. O Cordyceps 37 oldu.
Abi ben yeşile bastım. Ben yeşile bastım.
Bas yeşile. Sen adamsın.
Ben bastım.
Sen adamsın. Sen adamın dibisin.
İşte bu. İşte bu.
Bakayım.
İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Sen adamın dibisin lan. Bana kazandır bu oyunu. Bana kazandır. Kordi beni sikiyor. Kanka Kordi beni sikiyor. Bak sattım ama Kordi de birçok kişiyi sattı kanka.
Attın beni. Sattın beni.
Bas yeşile namım yürüsün. Kordi'yi sikelim. Bana çok ağır hakaretlerde bulundu. Ne olur bak. Sattın beni dedi. Bas yeşile lan.
Tamam hadi bastım, hadi bastım lan.
Zaten puanın düşük.
Tamam bastım, hadi bastım.
Adamsın lan.
Hadi bastım.
Takımımsın lan bundan sonra. İkürimsin amına koyayım.
Hadi bastım.
Hadi oğlum. Satmamış o. Adamsın lan. Adamsın. Ben kırmızıya bastım.
Tam 5 alacak.
Hadi aslanım.
Ben yeşile bastım. Yeşile bastım. Hadi görüşürüz.
Aslan adamsın. Adam şu Kordi'yi sikelim hadi.
Hadi bay bay.
Ben tahtaya yarrak yazdım. Muhtemelen biri yarrak seçmiştir diye.
Abi ben tahtaya yarrak yazdım.
Şimdi ben limon tayfa yazdım. Söyleyeyim oyunun mantığını anlamadım ben bu turun, o yüzden devam ediyorum.
Ben de anlamadım ya. Limon tayfa birleşik mi? Son sorumu da sorayım.
Ayrık.
Tamam, limon tayfa.
Oğlum bir şey diyeceğim. Fenerbahçe. Fenerbahçe diye yazılmıyor mu? Sait Salah bana Fenerbahçe dedi. Fenerbahçe yazmış.
Hadi bay.
Görüşürüz abi.
Limon tayfa yazdım ben. Ayrık yazdım ama.
Tamam, seninkini yapıyorum. Limon tayfa değil mi? Ayrı.
Evet limon tayfa.
Onlar C ile yazmış işte. Bana Fenerbahçe dedi.
Abi Fenerbahçe.
Sait bir sikim anlamadım.
Ben tam kelimeyi ben yazıyormuş. Kelimeyi ben belirliyormuşum.
Tamam.
Kelime bitişik Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Bak Tuğkan abi ne güzel Fenerbahçe.
Evet, büyük harflerle Fenerbahçe yaz.
Tamam bunu bir tek sen mi ben mi biliyoruz?
Abi sen biliyorsun, Kordi ve Mert biliyor. Bu üçünüz. Başka kimse söylemedim. Aynen.
Ben herkese limon tayfa yazdırıyorum kanka, tamam mı?
Aynen, sen limon tayfa yazdın abi.
Sen niye Mert'e Kordi info veriyorsun?
Ben keşfettirdim adama ben. Ne yazıyor sen dedim, bak sen kelime seçiyorsun dedim.
Alo.
Abi bu limon tayfa pozu sadece sende bende var değil mi?
Evet.
Tamam abi, ben sana güveniyorum. Biz seninle puan alacağız abi.
Tamam.
Abi gülüyorsun arada bir, sanki sikilecekmişim gibi hissediyorum.
<laughs> Hayır hayır hayır. Kanka ben de şu an neyin ne olduğunu bilmiyorum.
Abi Abi aynı kelime iki kişi yazmışsa safe'iz. Herkes yazdıysa sıçmışız, anladın mı?
Öyle mi? O zaman dur. Hemen şey yaz. Meme yaz.
Kandırdın!
Meme yaz. Hayır. Dur ben de yanlış yaptım ya. Öyle değildi ya.
<laughs> Yaparken doğru yoldan çıkmışlar.
Efendim abi.
Tahminci misin?
Tahminciyim abi. Abi beni kandırdın ama.
Neyi?
Sen 4'müsün.
Neyi? Hayır lan ben 5'im.
Bir önceki el 4'müsün abi.
Ben sana 5 mi dedim?
Tamam Tukan abi benim. Sait.
Sait anladım lan. Hangi şey? Oda numaran ne?
6. Benimki 6, seninki kaçtı?
6 değil mi?
Seninki kaçtı?
Benimki 5.
Abi bak sallama. Abi.
Sallamıyorum 5-5.
5 dedin abi.
Oğlum istemeyerek dedim lan. 5 sandım ben kendim. Zaten sıçtım. Kimseyi tahmin edemedim o el.
Tamam bilerek yapmazsan sıkıntı yok. Ben tahminciyim. Öğrenirsem kelimeyi arayacağım seni de.
Tamam hadi.
Hadi bay bay.
Adamsın.
Abi Sait çok masum ya. Abi bu çocuğun masumluğu.
<laughs> Ya Sait.
Piç bunu ben yapsam siktir lan dersin. Yavşak. Burada mısın lan sen? Ha? Burada mısın? Burada mısın? <laughs> Çık lan orada çık. Abi çok masum ya. Anlamıyor Tuğkan abinin onu kandırdığını. Lan şerefsiz. Şerefsiz. Bunu biz yapsak vay şerefsizler dersin, artık düşmanımızsın. Çakal.
Herkese bir ip. Götle de yapamıyorum anladın mı? Hani çok... Fulya.
Ulan.
Kelime bulucu musun? Çok hızlı söyle. Delikanlı gibi. Ben...
Büyük, büyük, büyük olarak Fulya yaz. Fulya yaz. Bak vermeyecektim sana da yaz. Fulya yaz tahtaya.
Sen var ya. Hadi beni kandırıyorsan çok üzülürüm.
<laughs>
O...
Ben, hadi.
Helal lan! Helal! <laughs> Alo.
Ne oldu, kandırmış mıyız?
Helal lan sana. Bundan bak bu round benim kankamsın tamam mı?
Tuğkan abi A4 kağıda not mu alıyor?
Neden
Kankalarım düşmanlarım diye amına koyayım. <laughs> Niye? <laughs> Unutmayayım diye mi? <laughs> Yeni alışkanlık edinmiş ben. Death Note. <laughs> Blacklist. <laughs>
bunu yaptın abim bana, neden?
Ben bir şey yapmadım. Ne yaptım?
Niye puan alamadık o zaman biz? Sen aldın puan.
Ne bileyim amına koyayım oğlum. Ben de anlamıyorum bu oyun algoritmasını.
Alo.
Heh.
43 43.
Bastım.
Yok. Ya hayır ya.
Ya mal ya. 43 deyip niye basmıyorsun ya?
Ya kaçırdın sandım, kaçırdın sandım.
Of ya. Dur. Kim en çok puanda? Mert.
Bak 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 bak.
Alo.
Abi 3'te bas.
Tamam. Bastım.
Haydi bay bay.
Bak bak orada fark ediyorum.
Biri Kordi'ydi, biri Lazona'ydı.
Tamam.
İkisi de beni sikmeye çalıştı.
Abi bak. Güvenim sarsılır, psikolojim bozulur. Yeşile bastım tamam mı bak?
Tamam. Ben de bastım lan.
Sakın kırmızıya basma.
Gel sen 17 yap, ben 16 yapayım. Delikanlı gibi birer yeşile basalım.
The best thing I've seen in the last 6 months.
Tamam mı? Götlük yapma ama.
Yeşile
Yeşile basacağız, birer puan alacağız.
Bastım bastım.
Hadi lan. Hadi lan. Helal lan sana.
Abi.
Helal lan sana. Sen her zaman beni bu tip oyunlarda
Burada böyle oynamanıza gerek yok. Bir kişiyle aynı anda sürekli bassanız da oluyor. Hayır. Onda bir kişiyle aynı anda sürekli basarsan gelecek onunla yapamıyorsun. Ben orada şöyle çözdüm taktiği. Mesela atıyorum Sait'le yaptım ya. Tak Sait'le bir daha yapamıyorsun diyor. Hemen Emin'e geçiyorum. Emin'le yapıyorum, tekrar Sait'e geçiyorum. Tekrar Emin'e geçiyorum. Tekrar Sait'e geçiyorum. Oluyor. Olmuyor arkadaşlar. Olmuyor bak bekle. Hayır hayır, ben anladım sizin dediğiniz yeri bak. Puan kazanılmaz Cordyceps. Gördün mü? Bu oyuncuyla puan kazanılmaz Cordyceps. Sen Cordy ile bir kere kazandıktan sonra bir daha Cordy ile yapamıyorsun. Olmuyor oğlum. Güncellemeyle değişti olmuyor diyorlar. Bak eskiden oluyormuş. Güncelleme gelmiş he tamam. Çünkü diğer türlü mantıksız ki oğlum. Dersin ki her saniye değiştiğinde bas. Kaç tane yaparsın la? Update gelmiş o zaman arkadaşlar. Çünkü biz oynarken böyle yazıyordu. Mesela Cordy ile yaptın ya puan kazanılmaz. O yüzden ben de taktik buldum. Mesela atıyorum Cordy ile yaptın ya. Cordy Sait, Cordy Sait, Cordy Sait, Cordy Sait dönüyorsun aranda. Olay o yani.
Lan. Gel sen 17 yap, ben 16 yapayım. Yap. Helal lan sana. Yeşile basacağız, birer puan alacağız.
Bastım bastım.
Hadi lan. Hadi lan. Helal lan sana.
Abi.
Helal lan sana. Sen her zaman beni bu tip oyunlarda satmayan tek adamsın.
Satmayacağım.
Satmayan tek adamsın. Sen var ya taşşaklı bir adamsın. Ya sana götlük yaptım.
Abi beni satmasaydın ben sana kırmızılık verebilecek miyim?
Bas lan yeşile. Delikanlı ol, bas yeşile.
Bastım lan.
Helal olsun lan. Adamın dibisin lan sen. Mal değilsin sen, adamsın. Bana kazandırman lazım artık.
Abi bastım yeşile, bastım.
Sen süpersin. Ya işte dostluk bunlar bak full ya. Sen Black Rose'u hatırlamıyorum. Bomba mı? Alo?
Alo. Alo.
Efendim?
Evet Tuğkan abi.
Niye bizim sesimiz normal koyayım?
Normalde bizim şu an benim odamda bomba var abi. Ne yapacağım ben bu bombayla abi?
Tamam sakin ol. Sakin ol. O bombayı imha edebiliyorsun kanka.
Tamam başkasına vermek istiyorum öyle yazıyordu. O onda patlasın.
Tamam başkasına vermek istiyorsan bulalım, Mert'e verelim kanka bak.
Baba! Bu oyun hiçbir şey yapmadım.
Abi bombayı ver, sana verdim.
Heh.
Allah'a emanet ol.
Kerim seni. Bana niye bombayı veriyorsun göt?
Allah'a emanet ol. Ağrı Diyarbakır dayanışması buraya kadardı.
Ya sikerim seni, seni bulacağım oğlum.
Kusura bakma abi.
Efendim?
Merhabalar.
Merhabalar.
Elimde bir adet bomba var, ister misiniz? <laughs> Amına koydum. Dur. Siktim seni Kordi. <laughs> Yavşaklık yapma, aynı anda basıyoruz.
Alo. Abi bir olunca bas.
Tamam say.
Bastım.
Dur lan salak.
<laughs> Ben ne yaptım?
Olunca bas.
Tamam say.
Bastım.
Dur lan salak. Merhaba. Hı?
Oğlum. <laughs> Telefon kapanmış Tuğkan abi kapanmadı mı sanıyor?
Merhaba. Hı? Konuşsana. Konuşsana.
<laughs> Salak. <laughs>